Kanada doğal güzellikleri ve modern şehirleriyle ünlü bir ülke. İşte gezilecek en popüler yerlerden bazıları. Birin Niagara Şelaleleri, Ontario, Kanada'nın en ünlü doğa harikası. Tekne turlarıyla şelalelere yaklaşabilir veya Skylon Tower'dan manzarayı izleyebilirsiniz. iki. Banff Ulusal Parkı, Alberta. Muhteşem dağ manzaraları, turkuaz renkli gölleri, özellikle Lake Louise ve Moraine Lake ve vahşi yaşamıyla ünlü. Üçün Vancouver, British Columbia, şehir içinde Stanley Park'ta doğayla iç içe yürüyüş yapabilir, Granville Island'da yerel lezzetleri tadabilir veya Capilano Asma Köprüsü'nde adrenalin dolu bir deneyim yaşayabilirsiniz. Dördü Toronto, Ontario, C N Tower'dan şehrin manzarasını izleyebilir, Royal Ontario Museum'u gezebilir ve Toronto adalarında doğanın tadını çıkarabilirsiniz. beş. Quebec City, Quebec. Tarihi Old Quebec bölgesi, Avrupa atmosferiyle büyüleyici. Chateau Frontenac Oteli ve Petit Champlain bölgesi görülmeye değer. altıncı. Montreal, Quebec, Notre Dame Bazilikası, Mount Royal Park ve eski liman bölgesiyle kültürel ve sanatsal yönü güçlü bir şehir. yedi. Jasper Ulusal Parkı, Alberta, Columbia buzulunu ziyaret edebilir, yıldız gözlemciliği yapabilir ve muhteşem doğa yürüyüşlerine çıkabilirsiniz. sekizin Prince Edward Island, kırmızı kumlu plajları, yeşil tepeleri ve Anne of Green Gables romanının geçtiği yer olarak ünlü. dokuz. Churchill, Manitoba, kutup ayılarıyla ünlü bir bölge. Sonbaharda yapılan turistik gezilerde bu muhteşem hayvanları doğal ortamlarında görebilirsiniz. on. Whistler, British Columbia, kış sporları ve yaz aylarında doğa yürüyüşleri için ideal bir yer. Dünyaca ünlü Whistler Blackcomb kayak merkezi burada bulunuyor. Kanada hem doğa hem de şehir yaşamıyla gezginler için eşsiz deneyimler sunuyor.